İstanbul'da açık havada e, bizleri bekleyen arkadaşlarımız var. Biz stüdyo içerisinde biraz daha keyifli bir ortamdayız. Çok da üşütmeyelim. E, İstanbul'a bir bağlanalım. Sonrasında tekrar birlikte olup sohbet edelim istiyoruz. Sevgili seyirciler, İstanbul'da bin kişiyle en kalabalık kitap okuma rekoru denemesi pazar günü yapılacak. Okumalarsa şimdiden başladı. Erkan Turan Taksim Meydanı'ndaydı. Biraz önce bizlere bir merhaba gönderdi oradan. Aldık, kabul ettik. Ama şimdi sözü vermek niyetindeyim Erkan'a. Dolayısıyla söz sende Erkan. Ne olur, neler oluyor orada?
Evet, tekrar merhaba. Arkamda aslında çok ilginç bir görüntü var. Aslında hep arzu ettiğimiz, özlediğimiz görüntü. İnsanlar kitap okuyor. Gördüğünüz gibi herkes bir köşede kitap okuyor. Tabii pazar günü bunun daha büyüğü yapılacak. Bugün Sabah Aktüel için Gezi Parkı'na geldi arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyoruz Sayın Selim Çavuş. Nedir bu etkinliğin önemi, özelliği?
Ee, Biz otuz programdan, yirmi dokuz programdan beri kitap okuma günleri diye bir organizasyon yapıyoruz. Bunun otuzuncusunda da bin kişiyi bir araya toplayıp onlarla beraber kitap okuyalım istedik. Haziran ayında, yazında dünyanın en yüksek katılımlı kitap okuma etkinliği diye bir etkinlik yapacağız ve on beş bin insanla bir araya geleceğiz. Şimdi sabah burada e, arkadaşlarla beraber antrenman yapıyoruz. Pazar gününe hazırlanıyoruz. Siz de geldiniz, bizi çekiyorsunuz, sağ olun. E, amacımız dünya rekorlarına e, en yüksek katılımlı kitap okuma etkinliğini yaparak girmek. Hatta e, yirmi Ocak'ta e, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne çıktık. Bu projeyi anlattık ve onlardan bir bu projeye destek verme sözü aldık. İnşallah e, Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül Hanım e, bizim yazın on üç Haziran'da yapacağımız bu etkinliğe katılarak otuz sekizinci kitap okuma günlerinde onun da katılımıyla dünyanın en yüksek katılımlı kitap okuma etkinliği rekorunu kıracağız.
Tabii böyle etkinliğe can kurban. Bir de elinizde her türlü kitap var değil mi?
Evet, evet.
Ee, arkadaşlar bütün kitapları okuyorlar.
Herkes istediği kitabı özgürce getiriyor. O gün herkes kitabıyla gelecek. E, ve yediden yetmişe herkes, bin kişi hep beraber on dakika boyunca kitap okuyacağız.
Tamam, o zaman arkadaşlara doğru gidelim. Ne yapmışsınız? Benimle kitap okur musun diye, değil mi? İnsanlara davette bulunuyorsunuz. Merhabalar.
Merhaba.
Daha baştasınız galiba.
Evet, <laughs> yeni başladım daha.
Yeni başladınız. Kitabınızın ismi Kriz.
Kriz Geliyorum Der Salim Kadıbeşegil'in e, krizleşme yönetimi üzerine bir kitap.
Hı hı. Hı hı.
E, bir parçasını okuyayım istiyorsanız size.
Biraz, çok kısa.
Hiçbir şey eskisi gibi değil. on bir Eylül iki bin bir, yeni bir yılın başlangıcı bu kadar keskin bir dönüm noktası konmalı mıydı? Sanayi devriminden bilgi çağına geçiş bu kadar keskin bir dönemeçle mi belleklere kazınmalıydı? Yeryüzünü bir şekliyle paylaşan, aç tok, zengin fakir, gelişmiş gelişmemiş, yediden yetmişe herkes bu kadar net mi algılamalıydı? Hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağını.
Evet, peki böyle toplu kitap okumak nasıl? Daha mı motive ediyor insanı?
Ay evet, daha çok motive ediyor. <laughs> Ders kitaplarımı bile burada okuyorum. Daha çok iyi oluyor yani benim için.
Peki ne zaman bitecek kitap?
Ee, bir haftaya biter yani.
Peki, teşekkürler.
Pazar günü.
Ben hemen bu tarafa doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi Gezi, Gezi Parkı'nda çayımız da var. Böyle hazır bekliyor vatandaşlarımız. Efendim merhabalar. Siz de ailece kitap okuyorsunuz galiba.
Evet efendim.
Sizin kitabınızın ismi nedir?
İyi düşün, doğru karar ver. Doğan Cüceloğlu'nun.
Hı hı.
Şunun içinde çok güzel bir ifade paylaşmak istiyorum. Hızlı yaşamanın ötesinde hayatın bir anlamı olmalı.
Evet.
Hakikaten kitap okumak o kadar güzel ki hayatı iyi görmek, iyi düşünüp iyi karar vermek anlamında önemli bir fırsat.
Evet. Hemen küçük bir okuyucumuz da var. Sen ne okuyorsun?
Kitabın adı Geçmiş Ol Geçmiş Olsun Arkadaşım. E, bundan Ali hastalanmıştı. Arkadaşı okuldaydı. Ali Ali dedi ki arkadaşım nerede? Sonra evlerine gittiler. E, arkadaş arkadaş
Oo, sen konuyu falan hepsini okumuşsun. Peki böyle oku oku nereye kadar, ne olacaksın büyüyünce?
Başbakan
Başbakan olacaksın. Allah, ismin ne?
Ahmet Sait.
Aslında fena gelmiyor değil mi? Kulağa da hoş geliyor. Peki umarız olursun Ahmet Sait. Peki siz ne okuyorsunuz efendim?
Bekir Onur'dan Gelişim Psikolojisi. Gelişim psikolojisiyle ilgilenen kişilere tavsiye ederim. Güzel bir kitap.
Peki böyle toplu kitap okumak nasıl?
Çok güzel. Herkese tavsiye ederiz.
Evet. Hemen yanda görüyorsunuz arkadaşlarımız kitap okumaya bu şekilde özendiriyorlar. Sizin elinizde ne var?
Tarih şuuruna doğru bir. E, burada da e, İbrahim Nefik'in bir kitabı. E, burada tarihte yaşanmış e, olaylardan kısa kısa hikayeler. E, bizde eksik olan tarih şuurunun e, yeniden oturtması amacıyla yazılmış bir kitap. Küçük küçük hikayelerle bunları bize anlatıyor. Çok güzel.
Evet. Gördüğüm kadarıyla size biraz daha fazla yük binmiş.
Okumaya çalışıyorum. Evet, fazla yük bindi. Şu an e, hafta sonu yapacağımız e, etkinliğin lansmanını yapmak, yapmaktayız. Onun da e, yükünden bir tanesi ben de. E, bu şekilde e, tanıtımını yapmaktayız.
Evet. Çok güzel. Siz sanki ortalara gelmiş gibisiniz kitabınızda.
Evet.
Kitabınız ne? Ayşe Kulin Bir Gün.
Ayşe Kulin Bir Gün okuyorum. Güneydoğu'da yaşanan terörün iki arkadaşa etkisini anlatıyor kitabımız ve iki arkadaşın dostluğundan yola çıkarak biz aynı toprağın çocukları diyor.
Evet. Peki normalde kitap okur musunuz çok?
Evet, çok fazla olmasa da okumaya çalışıyorum. dört yaşında bir oğlum var. Mine İzgi'nin Oğlumu Yetiştiriyorum adlı kitabı.
Hı hı.
Ona nasıl daha faydalı bir anne olabilirim diye bu tarz.
Bir cümlede sizden alabiliriz.
Evet, okuma yazmayı erken öğrenen çocukların değişik özellikleri yoktur. Sadece değişik anneleri vardır. Bu da kitabın özeti yani onlara nasıl daha faydalı olabiliriz diye bu tarz kitapları okumayı şu anda tercih ediyorum.
Hemen arkadaki arkadaşlara size de kısaca tanıyalım. Ne okuyorsunuz?
Merhaba, antrenörlük okuyorum.
Antrenörlük. Sizin herhalde buna ilginiz var. Nedir?
Bu okuduğum kitap Tuna Kiremitçi.
Hı hı.
Git kendini çok sevdirmeden. Yani e, gençliğinde, yani gençlik aşkını daha sonra ileriki yıllarda ortaya çıkan bir kızın öyküsünü anlatıyor.
Evet. Gurur, değil mi?
Ne?
Neden gurur? Paradan daha önemlidir.
Evet.
Sizce neden? Kitapta yazıyor mu bunu?
Yani daha başlarındayım ama e, sadece para değil, insanları biraz da iş hayatında e, motive, daha iyi ayakta tuttuğu için e, bu kitaptakiler bence e, hepimize faydalı olacaktır.
Evet. Hemen yan taraftaki arkadaşları da bir gösterelim.
Tabii herkes o kadar çok ki kime gideceğimizi biz de şaşırdık. Merhabalar.
Merhaba.
Bu sabah bu saatte hiç okumuş muydunuz kitap?
Evet, her zaman okuyorum.
Hı hı.
Kitap okumak gibisi yok gerçekten. Yani ne diyebilirim ki, kelimelerle ifade edilmez.
Hani hep diyoruz ya kitap okumaya vaktim yok.
Yok, kesinlikle insan istese her zaman vakit bulabilir.
Evet, siz de stadyumda okuyacaksınız. Evet, siz sona mı geldiniz?
Evet, bitirdim.
E, az önce baştaydınız falan <laughs> diyelim size. Peki sizin kitabınız ne?
Ee, Bin Muhteşem Güneş, Afganistan'da olan siyasi olayları halktan insanlar üzerinden anlatan bir kitap.
Ona devam ediyorsunuz.
Evet.
Ee, evet, kestik ama kusura bakmayın.
Merhaba. Estağfurullah.
Hangi sayfadasınız? Bir cümle alalım isterseniz sizden de.
kırk, kırk dört sayfasında. Her hakaret yüreğinin başına hançer olup batışta, her acı söz boğazına yutulamayan lokmalar gibi tıkanışta, ıssız bir köşeye çekilip içinden çorap ipliği gibi sökülen dertlerine sıkıştırdı.
Evet. Arkadaşlar size de gelelim. Uzaklara giden yol.
Evet, Uzaklara Giden Yol. Benim kitabımın ismi de İsmail Behin. Bir e, çocukların savaş anılarını anlatıyor. E, ben kitaptan ziyade tek bir cümleyle şunu söylemek istiyorum. Biz e, kitap okumaya dikkat çekmek istiyoruz. Toplu bir şekilde bunun için kitap okuyoruz. Dünyanın en yüksek katılımlı kitap okuma etkinliği için Guinness rekorlarına başvurduk biliyorsunuz. Bunun için e, toplu bir şekilde kitap okuyoruz ve pazar günü tüm herkesi bekliyoruz.
Kitabını alayım gelsin değil mi?
Kitabını
Şu duruşa bir bakar mısın? Şöyle arkadaşlar ağaca yaslanmışlar değil mi?
Yani.
Gezi Parkı İstanbul'da çok güzel.
Evet. Evet. Benim kitabımın ismi Vladimir Bartol'dan Alamut Kalesi. Dünyada büyük yankılar uyandıran bir kitap aslında. Hasan Sabbah'ın, ünlü suikastçının hayatından bahsediyor. Çok enteresan bir taktiği, çok enteresan bir teşkilatlanma sistemi kurmuş. Ee, şundan bahsetmek istiyorum ben. Japonlarda bir kelime var. İsmi Toshinami. Ayakta kitap okuma sanatı demek.
Yani şu anda onu yapıyoruz.
Şu anda e, biz onun biraz daha farklısını yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bildiğimiz gibi bir kelime dile ihtiyaçtan dolayı girer.
Özelliği nedir?
Japon milleti o kadar çok ayakta kitap okuyor ki böyle bir dil girmiş kelimeye. Bizler de Düşün Taşın Kulübü olarak toplu kitap okuma kültürünü karşılayan Türkçe, Türk Dil Kurumu ile konuşacağız inşallah. Bir kelime sokmayı amaçlıyoruz yani.
Peki teşekkürler. Ben de o zaman böyle geze geze kitap okuyayım <laughs> çünkü e, arkadaşlara gideceğim. Çünkü bu arkadaşlara da göstermek istiyorum. Merhaba, sen ne okuyorsun?
Küçük Karabalık.
Nasıl küçük karabalığın durumu şu an?
Çok zor.
Çok zor, zor da mı? Ne oluyor? Başına neler geliyor?
Çok kötü işler.
Çok kötü işler. Hemen size gelelim. Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben de bin dokuz yüz seksen dörtte okuyorum. E, totaliter bir devlette yaşamanın, demokrasinin olmadığı, düşüncenin suç olduğu, onlar onların istediği gibi düşünmemenin nelere mal olacağını ünlem işareti koyan bir kitap yani.
Aman öyle e, yönetimlerden uzak duralım. Evet efendim, sizler.
Ben de Baba Ali kitabını okuyorum.
Babali, evet.
Baba Ali Necip Fazıl'ın gençliğini anlatıyor. Gençliğinde yaşadığı olayları anlatıyor. Düştüğü hataları anlatıyor ama sonrasında nasıl döndüğünü de anlatıyor.
Güzel bir kitap.
Siz?
Türkiye Sen Kimsin? Ee, Gündüz Vassaf'ın denemelerinden oluşan bir kitabı okuyorum ben de.
Evet, teşekkürler. Şimdi şu tarafa da bir kameraman arkadaşım gösterirse ben program kapatacağım. Çünkü herkese konuşmamıza imkan yok. Yine arkadaşlar kitaplarını okuyorlar. Tabii ben de katıldım bu okumaya. Arkadaşlar bana verdi. Tarihi değiştiren konuşmalar. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide yaptığı bir konuşma. Ve şöyle kısa bir şey var kitapta. Artık yüce meclisin üzerinde bir güç yoktur diyor kitapta. Devamını ben okuyacağım yayından sonra. Tunç, söz tekrar sende.
Erkan, teşekkür ediyoruz. Pazar günü sen de orada olacak mısın merak ediyorum bu arada. Er, e, teşekkür ettim. Herhalde duyuyorsundur artık. Pazar günü sen de orada olacak mısın? Kitap okuma şenliğinde olacak mısın?
He, evet evet pazar günü umarım eğer işim olmasa ben de bu etkinliğe katılmaya çalışacağım.
Rekor denemesine.
Tabii arkadaşlar da tüm İstanbul'u, tüm Türkiye'yi bu etkinliğe katılmaya çağırıyorlar. Çünkü bir rekor söz konusu Tunç.
Sabah Aktüel ekibi olarak pazar günü seni azat ettik ama haber merkezi eder mi etmez mi bilmiyorum tabii. Bu arada e, teşekkür